Yapım itibariyle iyi olduğunu düşünüyorum. Uğraşılmış bir emek var. Beni en çok mutlu eden yanı sahtelikten uzak olması. Yani herhangi bir sahteliğe, herhangi bir duygu boşluğuna yer verilmemesi ya da aleladelikten uzak durulması. Bunları söyleyebilirim.
Çok teşekkür ediyorum.
İbrahim'e katılmakla birlikte çok teşekkür ediyorum. Sözü İsmail'e devrediyorum. İsmail, söyleyebilirsin.
Ben de teşekkür ederim bu filmi dinlediğim için. Sesler gerçekçiydi. Onu söyleyeyim. Ve filmde gerçekçi olduğunu net bir şekilde gösteriyor. Tekrardan teşekkür ederim.
İsmail bestecilik okuyor Yıldız Teknik Üniversitesi'nde, değil mi? Tam ismini bilmiyorum ama bölümün.
Bestecilik. Aslında kompozisyon ama ben Türkçe olarak bestecilik diyorum.
Yani yorumları değerli o yüzden. Mustafa, sen buyur.
Film gerçekten güzeldi. Bence iyiydi yani, birazcık daha böyle köy kültürünü yansıtıyordu. Şehitleri yansıtıyordu yani, güzeldi. Teşekkür ediyorum bu filmi hazırlayanlara. Emeği
Uzak durduğumuz için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Değerli yorumunuz için gerçekten ben kendi adıma çok teşekkür ederim. Kırmayıp konuşmanız için de teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz bizlerle paylaştığınız
Filmi ben çok gerçekçi buldum. Özellikle filmde belirtilen duvarda bir yazı vardı. Elif hakikatin hançeridir. Film boyunca ben o gerçekliği hissettim. Filmde sahte, işte oyun gibi şeyler neredeyse azdı. O yüzden ben filmi çok beğendim. Teşekkür ederim. Teknik olarak iyi bir teknikti. Yönetmenimiz de hani sembolizmden uzak kaldı. Film gerçekçi olduğu için mecaz yollara pek başvurulmamış. Semboller çok fazla kullanılmamış. Kamera olarak genelde sabit kamera kullanılmış. Bazı yerlerde uzun uzun sahneler kullanılmış. Ama görüntü, ışık ve kompozisyon öğeleri açısından kareler harikaydı.
Açıkçası ben de çok beğendim filmi. Birçok filmden daha başarılı bir film olmuş.
Yani beğendim. Güzel bir anlamı olmuştu. Oldu.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Silivri Belediyesi, buradan ona teşekkür ediyorum. Bugün artık belediye başkanı değil ya, Enver Yüce. Tereddütsüz bizim dekor, burası dekor. Çiziminden sıvasına kadar neredeyse her şey bana ait diyebilirim yani. 2 ay kadar o karda, kışta ki dekor yapımı sırasında da kar yağdı. Benim de arzum şuydu. Sahnenin bir tanesi karlı olsun istiyordum. O da şu, dolarların beyaz bir örtü arası altında saklanması fikri bana çok böyle şey geliyordu, metaforik olarak iyi bir şey geliyordu. Ak kapatıyordu üstünü. Yani onun kendine ait değil olmayan bir parayı kapatan bir şey olarak. Biz dekor yaparken acayip bir kar yağdı ve yani gidişimiz bile oraya zorluk olmaya başladı. Çünkü araçlar çıkmıyor oraya. Ben işçileri ve kendim dahil, kendimin yapmadığı hiçbir işi kimseden istemedim. Önce kendim, eşimle birlikte, eşime de teşekkür ediyorum. Çok büyük katkısı var. Filmimizin yapımcılarından biri. Onunla birlikte yürüdük biz oraya, o tepeye. Çünkü araç çıkmıyor orada. Zincirler kırılıyor, bir şeyler oluyor filan. Ve gittik. O işçiler de mecburen bizimle birlikte kaldılar, geldiler. Çalışıldı, edildi ama bir kara yetişmek istiyorum. Fakat artık kar yağmıyor. Biz filme başlamışız, kar yağmıyor. Yani o bir sahneyi karlı çekmek istiyorum. Sonunda böyle bir prodüksiyon ekibiyle konuştum. Dedim ki ya acaba yağmur mu yapsak? Hani çamura bulansa paralar ve dolayısıyla da çamuru yıkamış olsa diye. Senaryoda yoktu yıkama sahnesi. Bu şey sırasında yıkanmanın da iyi bir şey olacağını düşündük. Ve İstanbul'dan yağmur ekibi getirmek gerekiyordu. Acayip bir yüksek bir meblağ çıktı. Bir türlü kendimi ikna edemiyorum, bekliyorum, bekliyorum ve sonra bir kar yağdı. Biz bu arada tabii o aradaki sahneyi çektik, bıraktık, sonunu çekmeye devam ettik. Sonunu çektik, sonra o sonunu bir daha çektik.
Çünkü kar yağdı. Bu sefer sonundaki sahnelerin bir daha çekilmesi gerekti. O işte yemek dökmeydi, işte şeyin arasında sağa sola gitme filan. Bütün bunları daha sonra bir daha çekmek zorunda kaldık.
Ne kadar sürdü çekimler?
5 hafta sürdü. Bu arada tabii biz bu evlerin, dekor evlerin şöyle bir problemi olur. Siz onları baştan aşağı penceresini, kapısını, işte eşyalarını filan yeni baştan satın alıp bunları eskitme yöntemine giderseniz bir sahiciliği kaybolan bir şey, bir dekor kokan bir durum oluyor. Ben de arzu ediyorum ki eski evler var orada. Bunların penceresini alayım, kapısını alayım filan. Fakat milletin o eski evinin birden bedeli yükseliveriyor. Yani yenisini yapmak daha ucuza mal oluyor. Böyle kara kara düşünürken burada önde oturuyor Kerim Aydın. Hocam yine bir şey yapıyorsun diye bana Facebook'tan bir mesaj attı. Ben de çok olmuş, böyle 20 sene olmuş görüşmüyoruz. Ve bana şeyler atıyor. Eski işte öküz arabası, işte duvara konan bir şey, kapı, pencere, o bu bir sürü bir şey. Ya bunun bir şeyi var. Hocam sıkıntı yok dedi. Sıkıntı yok dedi. Sonra bir gün bir panel vanın içerisine hepsini doldurup oraya getirdi. O evin içinde gördüğünüz her eşya eski eşyadır. En az 20 yıllık, 30 yıllık eşyalar.
Ahır kapısı dahil olmak üzere.
Evet.
Ahır kapısı dahil olmak üzere.
Evet.
Koca kapı.
Ve bütün bunlar dolayısıyla bir sahicilik getirdi hikaye.
Ben de o yörenin insanıyım. Ben evin sahici olduğunu ben bile inandım.
Evet.
Yani çok gerçekçi olmuş. Ellerinize sağlık. Tebrik ediyorum.
Merhabalar. Ben KURBAN filminin başrol oyuncusu Mürşit Ağabağ. Mesleğim oyunculuk.
Sağ olun hocam, teşekkürler. Bu sene biz Esenler Belediyesi olarak 5. Esenler Film Festivali'mizi gerçekleştiriyoruz. Siz bu festival hakkında neler düşünüyorsunuz? Nasıl geçti? Gözlemleriniz neler?
Gayet başarılı buldum. Güzel bir sahneniz var. İzleyici gayet sıcak bir şekilde karşıladı filmimizi de. Bundan tabii ki memnuniyet duyduk. Sizler de gayet misafirperver bir şekilde bizleri karşıladınız. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun hocam. Son olarak oyunculuğunu gerçekleştirdiğiniz KURBAN filminin gösterimi gerçekleştirildi. Ardından da soru cevap şeklinde ilerledi. Filminizin seyirciyle buluşması, soru cevap şeklinde ilerlemesi, görüş almanız ve geri dönütlerin olması nasıl değerlendiriyorsunuz, nasıl geçti?
Valla filmimiz güzel olunca, beğeni de olunca her zaman güzel geçiyor. Emek sarf ettiğiniz zaman güzel sonuçlar elde ediyorsunuz. Bu güzel sonuçlar en son İzleyiciden karşılığını da aldığınız zaman tadından yenmiyor tabii ki. Gayet mutluyuz. Çok güzel eleştiriler aldık. Hep olumlu eleştiriler aldık. Bu da bizi mutlu etti tabii ki. Buna aç bir şekilde geldik, doyduk ve döneceğiz.
Çok teşekkürler hocam, çok sağ olun.
Siz de sağ olun.
Siz de kendinizi tanıtmanızı isteyebilir miyim?
Ben Aynur'u canlandırdım. Aynur karakterini. Şehit olan İsmail'in, baş karakterimiz de İbrahim'in eniştem oluyor İbrahim. İsmail'in de nişanlısı, sözlüsü daha doğrusu. Çok izni yok İbrahim Bey'in ama o şekilde gönül vermişler birbirlerine. Kızımız sürekli aslında film boyunca gelip giderek hep sürekli onu bekliyor. İsmail'i bekliyor. İsmail'den gelecek bir haberi. İşte ailenin zaten bir kızı olmuş. Adım Yasemin Ece Erçetin, yani kendimden <laughs> bahsetmem gerekirse. O dönem konservatuar bittikten sonra sağ olsunlar İsmail Beyler öyle bir şans vermişlerdi. İlk rolüm benim, ilk sinema tecrübem çok da güzel geçti. Çok keyifliydi.
Sağ olun. KURBAN filminiz gösterime açıldı Esenler Belediyesi'nde. Sizin bu gösterim hakkındaki fikirleriniz, görüşleriniz neler? Seyirciyle buluşması nasıl geçti?
KURBAN filminin. KURBAN filminin çok daha fazla kişiyle buluşması gerekiyor bence. Çünkü gerçekten yakın plan Türkiye seçkisi diyorlar ya, gerçekten hani Türkiye'yi bu kadar net, çıplak, çok nadir bir film gösterebilir. İsmail Bey'in emeği çok başka zaten. Dediği gibi şimdi biz dağın başına bildiğiniz böyle araçların zor çıktığı bir yere böyle 5 hafta kadar kısa bir sürede oraya ev diktiler komple. Kahvehanede yapıldı. Hava inanılmaz soğuktu. Gerçekten kar yağıyordu. Onların hiçbiri suni değil. Mesela oyuncularda da şöyle bir durum vardı. Benim ilk sahneye çıkacağız bilmiyoruz. Azıcık allık sürmüştüm. Mesela o direkt silindi. Bütün oyuncular sıfır makyaj. Hiçbir şekilde, hiçbir yerlerinde düzeltme olmadan oynadılar. Onun da gerçekçilikle bence doğru bir orantısı var. Bu şekilde.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim, çok sağ olun.
İsmail'den mektup gelmiş. Para koymamış içine.
Sigortalı bir iş bakıyorum ben kendime.
Tükürüğüne çıksaydı tükürük peşine düşerdik.
Sonra da git Ayşe'yle elmasımı al. Kadın adamının yanında olacak.
Sigortalı bir işe gidiyorum. Yaşım geç diye yüzüme bile bakmıyorlar. Hele İsmail bir tezkere bıraksın. Göstereceğim ben onlara. İsmail'im kalsın askerde. Hem kendini kurtarır hem de bizi.
Ölürüm de olmaz.
Herkesi helalinden cehenneme çağırıyor.
Benim bir tane oğlum var.
Sen niye anlamak istemiyorsun ya? Ölmemi istiyorsun nefes darlığından. Ben yapmıyorum ki. O kendiliğinden oluyor. Kömür işinden niye çıktığımı biliyorsun. Ciğerlerim iflas etti. Ölem de kurtul. Nerede bu paralar? Mis gibi kokuyor.